bura değil mi? Bura abi bura. bura.

Bismillah. Bismillah. Bismillah ve billah ve ala sünneti Resulillah. Bismillah. Bismillah ve billah ve ala milleti Resulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bu tarafa, doğru Bu tarafa doğru gelsin. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâhûl mevzûl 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 her mevzûl her nefis ölümü Sonra Allah'a döndüreceksiniz. Merhumun ruhu için, Allah rızası için Bismillahirrahmanirrahim. İnna 'indallahi le'inna ilecih onu sadakallahul azim. O ki onu almıyoruz. Şeyle çok. Sadece çözülür bırakacağız. Bismillahirrahmanirrahim. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Sadakallahu'l azim. Muhakkak ki Allah'tan geldik ve yine Allah'a döneceğiz. Merhumun ruhu için, Allah rızası için. El Fatiha. بسم الله الرحمن الرحيم إن في خلق السماوات <applause> والأرض واختلاف الليل والنهار اختلاف الليل والنهار لا آيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا على جنوبهم وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والارض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار قد حميته وما للظالمين من أنصار ربنا إنك ربنا سمعنا مناديا ينادي للإيمان آمنا بربكم فآمنا

Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwallahu Allahu ehad. Ellem yelid ve lem yulad. Ve lem Allahu ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Eb'u'u ومن شر غاسق إذا بقى ومن شر النفاثات في الْمُقَابِ ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم

بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنْزِلَ مِن قَبْلِكَ فبالاخره هم يوقنون <applause> اولئك على هدى من ربهم واولئك هم المفلحون آمين. أعوذ بالله <سؤال> من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين. ولا عدوان إلا على الظالم. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أي يري. İkisi ve tüm alemleri yaratan, alemler içinde bizleri de var eden, bize hayat ve varlığından haberdar eden, alemlerin Rabbi, Rahman, Rahim, Allah. Im. Şu anda senin ilahi rahmetini ümit ederek toprağa tevdi eylediğimiz merhum İlyas Sarıcı kulunu Rahman ve Rahim sıfatlarıyla kuşatarak şefkat ve merhamet ettiğin kullarından eyle. Ey merhametlilerin en merhametlisi affedici Allah'ım. Merhumun hataları, günahları varsa rahim, gafur, afu, rauf, halim isimlerinin tecellisiyle affeyle. Hesap gününde de merhuma yardım eyle. Yardım. Ruhun kabirini pür nur, makamını derecesini yüksek, mekanını ebedi saadet yurdu olan cennet eyle. Cennette cemalinle müşerref eyle. Kabirini cennet bahçelerinden bir bahçeyle yarar. Merhumu kabir azabından ve ahirette cehennem azabından muhafaza eyle. Aile efradına, yakınlarına, sevenlerine, sabru cemil, metanet ve sağlıklı, hayırlı ömürler nasip eyle. Allah'ım bizlere de bu fani dünya hayatı boyunca hem ibadetlerimizle hem ilahi ölçülere uymakla hem de hakkari ayet eden doğru, dürüst, faydalı, sevgi dolu, iyilik sahibi insanlar olmakla ölüm gelinceye kadar sana kulluk ederek yaşama azmini nasip eyle. Ölüm geldiğinde de ruhlarımızı müminler olarak teslim edebilmeyi bizlere ihsan eyle. Ya Rabbi, merhumun ruhuna idhafin okunan Kur'an-ı Kerim ve tekbiratı, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin, Adem aleyhisselamın, ikisi arasında gelip geçmiş peygamberlerin Aleykümselam. Hepsinin ruhlarına da hediyeledik haberdar edeyim. Ehli Beyt'in, sahabe-i kiramın, alimlerimizin, şehitlerimizin, onların da hepsinin ruhlarına hediyeledik. Varsun ey. Vaseten merhum İlyas Saruce Kulun'un ruhuna hediyeledik. Kendisini haberdar edeyim. Ruhunu şad eyle. Hepimizin bir cümle geçmişlerimizden, bu kabristanla yatanlardan ve Adem Aleyhisselam'dan bu ana kadar gelip geçmiş, ehli imanın da ruhlarına hediyeleri vasıl eder. Allah'ım sen her şeyi işiten, dualara icabet edensin. Mucib isminin tecellisiyle dualarımıza icabet ederek lütfen kabul eylesin. سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين مرهوم الله için الله رزاسي için الفاتحة

يا إلدى سيدنا فاتمة نشكر الذي خرجت من الدنيا شهادة لا إله إلا الله محمد رسول الله وأن الجنة حق والنار حق وأن الباص يعطي لا ريب فيها بينك رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد مصطفى صلى الله عليه وسلم نبيا وبالقرآن إماما الكعبة قبلة وبالمؤمنين إخوانا يا عبد الله قل لا إله إلا الله محمد رسول الله قل لا إله إلا الله محمد رسول الله قل لا إله إلا الله محمد رسول الله قل إِلَّ ربي الله ودين الإسلام ونبي محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم لا تركزي المفردان وانت خيب الوارسين صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين وسلامتنا للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات تقبل منا bütün ölmüşlerimizin ruhu için buraya uzaktan yakından gelen bütün kardeşlerimizin geçmişlerinin ruhu şu anda Fani alemden baki aleme tevki ettiğimiz dayım İlyas Sarıca'nın ruhu için Allah rızası için el Fatiha. Allah hepinizden razı olsun. Ayaklarınızda sağlık. Ya. Buraya şu anda uzaktan yakından cenazemize teşrif eden, belki eve gitmeyecek durumda olan şu kenarda bir yerde bir Kur'an-ı Kerim okuyacağız. Akrabayı, talikatı, o taziyenlisini eve gelemeyecek olan kardeşlerimiz taziyesini orada diler. O şekilde de eve gelip, evde gelirseniz de başımızın tacı orada ikramımız vardır, yemek ikramı vardır. Eve gelirseniz de memnun edersiniz. Allah hepinizden razı olsun. Buraya uzaktan yakından, katılan hepinizden. Şu kenarda bir yerde bir Kur'an-ı Kerim okuyalım. Taziyemizi gelmeyecek miyiz?

Kul yuhiyen lezihen şehe ve lemel rahmeti kirli halkın halim Ellezi cihar <laughs> eleküm müneşşedirin ahtarın aran feyizda entüm min hutûk idûn Evel eysel lezih halagat semavati vel arda bi kadrin alâ en yaklıka müstehâz velâ ve vel halâkul alîm İnnemâ emruhu izâ yaráde şeyenin yakûne lehûk ve l-berkûn fe subhânel lezîb yedîn ve lekûd etûn leşeyn veyle ithûkâû Sırakallâhu lezîm Kâf ve yehli iman ve ehl-i islâmın ervâ Şimdi şey <laughs>

Vallahi hiç bu konuda nereden ne söyleyeyim. Türk milleti nereye getiriyor bu gittiği yerlere bak. Alemek, hogy a szívünkben van egy olyan érzés, amit nem tudunk kifejezni. Thank <laughs> you. <laughs> daha, daha,